Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz çift kişilik elektrikli battaniye, altmış dokuz lira fiyatı. Düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, üç yüz seksen beş lira fiyatı. Granit tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ütü masası, yüz altmış lira fiyatı. Desenli ikili kupa seti, toplam yirmi beş lira. Tezgah üstü çöp kovası, dört litre kapasiteli, otuz lira. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Bambu zebra perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yüz altmış beş lira. Porselen yedi parça baharat takımı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Tek kişilik desenli battaniye, yüz yirmi lira. Standlı üçlü çerezlik, otuz beş lira. Tüplü gözleme pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, yüz elli lira. Yuvarlak puf koltuk, yetmiş lira fiyatı. Saksıda bonsai çiçeği, otuz dört lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beton saksıda kaktüs, yirmi sekiz lira. Şafır otuz iki parça kahvaltı takımı, toplam üç yüz elli lira fiyatı. Dikdörtgen örgü tepsi, on beş lira. beş hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, yirmi iki lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Sofra bezi, yirmi iki lira fiyatı. beş parça banyo seti, toplam seksen beş lira. Emsan yedi parça baharat seti, altmış lira. Lav Demet altılı çay bardağı takımı, toplam on beş lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. Kulplu makarna süzgeci, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Renkli silikon merdane, tanesi yirmi lira. İki katlı kurabiyelik, otuz lira fiyatı. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira. Kumtel iki gözlü elektrikli ocak, iki yıl garantili, iki yüz on lira. Altılı yünlü kışlık kadın çorap seti, toplam yirmi dört lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Altı parça emaye tencere seti, toplam yüz kırk lira. Döküm granit kek kalıbı, otuz dokuz lira fiyatı. Mini sukulent çeşitleri, tanesi on bir lira. Arzum su ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz on lira. Bambu tek kişilik yorgan, yüz yirmi lira.
beş parça servis seti, toplam yirmi lira. Çift taraflı ve baskılı ikili kırlent kılıfı, yirmi beş lira. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Karaca granit tost makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira. Pembe renkli ve kapüşonlu sweatshirt, X L'ye kadar beden bulunmakta, otuz sekiz lira. Canlı çiçek antoryum, otuz dokuz lira. Kulplu sürahi, on dört lira. altı kişilik orta boy kapaklı güveç seti, toplam otuz beş lira. Saklama kabı seti altılı, toplam yirmi beş lira J P G. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Saksıda kalançoe çiçeği, on bir lira fiyatı. Skoç battaniye, otuz beş lira. Dekoratif serçe M D F tablo, on dört lira. Borcam fırın kabı, otuz lira fiyatı. Ahşap elbise askılığı, yüz on lira fiyatı. Lav on ikili çay bardak seti, toplam yirmi iki lira. Nako Ebruli el örgü ipliği, on beş lira fiyatı. Tefal kelepçeli kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış lira fiyatı. Kare çiçek saksısı, tanesi yedi lira. Duvar askılığı, kırk lira fiyatı. Kapaklı ekmeklik, otuz lira. Arzum Mutfak Şefi, dört buçuk litre kapasiteli, üç yılda garantili arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz lira. Etiketli bambu kapaklı yirmi dört parça baharatlık seti, toplam seksen lira fiyatı. Emsan cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, yetmiş beş lira. Desenli altı kişilik kahve fincan takımı, toplam yetmiş lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, yirmi beş lira. Ahşap ayaklı hasır abajur lamba, kırk beş lira fiyatı. Doğal ahşap duvar saati, yirmi beş lira. Silikon saplı örgü tığı, on dört lira. Cam çaydanlık ve altı adet kupa bardak takımı, toplam yüz lira. Dokunmatik gece lambası, kırk dört lira fiyatı. Çok amaçlı çekmeceli organizer, yirmi lira. Polosu el örgü ipi, tanesi sekiz lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Şafır üçlü havlu seti, toplam yirmi dört lira. Pedallı temizlik seti, altmış beş lira. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam kırk lira. Dörtlü çay fincan takımı, toplam on beş lira.
Elektrikli soba, iki yıl garantili, yetmiş dokuz lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, yirmi altı lira. Krem renkli puf koltuk, yüz elli lira. Melamin on üç parça pasta sunum servis seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Kar tanesi kolye, otuz lira fiyatı. Ekmek kutusu, on dört lira. Tüp üstü ekmek ve kavurma sacı, kırk beş santim boyutunda, yetmiş beş lira. Sikirmatik, tanesi beş lira. Fakir yumurta pişirme makinesi, yüz on dokuz lira. Cam sürahi, tanesi on bir lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Cam sprey yağdanlık, on dokuz lira fiyatı. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Gri renkli karartma ışık geçirmez fon perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, elli dokuz lira. Kelepçeli kek kalıbı, kırk beş lira fiyatı. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam kırk lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, on beş lira. Üçlü zigon sehpa takımı, yetmiş beş lira fiyatı. Granit yumurta sahanı, on dört santim boyutunda, kırk lira. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, on iki buçuk lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira. Fakir çelik fritöz, üç yıl garantili, dört yüz lira. Çocuk odası sepeti, on beş lira fiyatı. Hamur şekillendirici, kırk beş lira fiyatı. Titanyum tencere, yirmi santim boyutunda, seksen lira. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam elli beş lira. Bambu havan, on üç lira. Granit ocak üstü el tost makinesi, elli beş lira. Takı çantası organizeri, otuz lira fiyatı. Dolma, kek ve pasta pişirme tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Kaymaz koltuk örtüsü, otuz lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.